Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne ahabbel a'mali ilallah mâ dâme ve in qalle. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki amellerin Allah'a en sevgili olanı az olsa da devamlı olanıdır.